Selam arkadaşlar. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize, üzerimize olsun inşallah. Bugünkü konumuz zekat, sadaka ve fitre. Bunları işleyeceğiz. Özellikle çok güncel olan konular olduğu için inşallah biz de ilmimiz el verdikçe ayet ve hadisler ışığında bunları en iyi bir şekilde anlatmak istiyoruz. Biiznillah. Zekat özellikle Kur'an-ı Kerim'de yaklaşık 30 ayette net geçiyor. Bir de 12 ayette de sadakanın çoğulu olarak geçiyor. Hem zekata gönderme de yaparaktan geçiyor. Böyle. Bir de zekatın özellikle 30 ayette geçmesinin 27 tanesi sürekli namazı kılın, zekatı verin diye Allah-u Teala Hazretleri belirtiyor. Yani burada. Şimdi malum biliyorsunuz. Yani genel bir kanı var. 40'ta 1 ve da %2,5 diye bir hesaplama var. Şimdi ben özellikle hani Kur'an-ı Kerim'de neden 30 sefer net geçtiğini belirtmek isterim. Mesela bizim diğer videolarımızda da görebilirsiniz. Bazı videolarımızda işte Rabbimiz mevsimlerden bahsederken ölü ve diri olarak adlandırıyor. İşte 5 ay yaz, 5 ay kış diye adlandırıyor. Mesela rakamsal olarak işte bir sürü böyle rakamsal var. İşte saatin anlatırken saat 24 kez geçer. Örneğin ay 12 kez geçer. İşte güneş 300 gün olarak işte 365 gün vesaire vesaire diye geçer. Yani burada Rabbimizin de zekatı 30 sefer geçirmesinin hikmeti, yani 30 bir ay çalıştığınızda sizin sigortanız 30 gün üzerinden yatırılıyor. Maaşınız da 30 gün üzerinde ödeniyor. Şubat dahil 28 de olsa 29 de olsa 30 üzerinden hesaplanıyor. Burada da bu tarz bakmak lazım. Yani 40'ta 1 değil de zekatın 30'da 1 olması gerekir biiznillah. Yani biz bunları yani kafamıza göre tespit etmiyoruz. Ayetler üzerinden tespit ediyoruz inşallah. Şimdi buradaki işte bir malın veya bir değerli madenin veya paranın ya da ürünün yani üzerinden bir yıl geçmesi gerekir zekata girebilmesi için bir ölçüde olması lazım. Bu bir yıl neden diye anlatılır. Bunun cevabı yok genel itibariyle. Ama gerçekte hani baktığımızda neden bir yıl geçmesi gerekiyor? İnşallah bunu da anlatalım. Sevgili kardeşlerim, burada bir yıl geçmesinin sebebi, hikmeti budur. Kişi ailesinden sorumludur. Kişi ailesinin iaşesini kazanmakla mükelleftir ve bunu garanti altına almak durumundadır. Nasıl? Olası işlerin ters gitmesi, hastalık, ölüm olabileceği durumlara karşı, ailesine karşı bir tedbir alma amacıyla 6 veya 1 yıl, özellikle 1 yıllık ihtiyaçlarını karşılama imkanı olanlar için, hani imkanı olmayan zaten gariptir, garibandır, fakirdir, yoksuldur, ihtiyaç sahibidir. Bunlar değil. Durumu iyi olanlar bir yıllık ihtiyaçlarını karşılayıp bir köşede bulundurmak zorundalar. Herhangi olası bir şeye karşı, zira eğer her şey yolunda giderse bu mal zekata girer. Yani hiçbir şey olmadığı takdirde bu biriktirilen bir yıllık her neyse erzak, para, altın neyse bu zekata girer. Yani 30'da birini ödemekle mükellef olur. Şimdi günümüz üzerinden hesaplarsak, yani ortalama ülkemizde bir ailenin yani kaba taslak gelir giderine, kirasını, faturasını, işte yemesini, içmesini, çocuğun içerisini koyduğumuzda aşağı yukarı 4.000 lira desek, yani 12 ayla çarptığımızda 48.000 lira. Yani bir kişi köşeye 48.000 lira biriktirip bunun üzerinden bir yıllık ihtiyaç olarak köşeye bıraktığında, olası her şey yolunda gittiğinde bu 48.000'in 30'da birini zekatını vermek durumundadır. Tabi işi imkanı farklı yüksek olanlar bu meblağ yükseldikçe bunun yine 30'da birini vermek durumundalar. Yani zekat 30'da 1'e denk geliyor. Hani bir de sadaka var. Sadaka da dediğimiz gibi 12 süre içerisinde ayette geçiyor. Süreler içinde. 12 kez geçiyor. Buradan da yılda yani 12 ay var. 12 ay. Her ay bir seferde olsa insanoğlu zekat vermeli. Hali vakti yerinde olanlar için. Yani bu Resulullah döneminde uygulamalar fitr sadakasıyla başlayan sadaka diye adlandırılan, daha sonra zekatın da farz olmasıyla birlikte özellikle gelen ayetlerin emrinde bir de Medine şeyinde uygulamaya alınmasıyla birlikte hicretin ikinci yılıyla yaygınlaşıyor. Yani dinimizin, Allah'ın yani Rabbimizin takdir ettiği hali vakti yerinde olan, imkanı olan ayda bir kez sadaka vermeli. Bir yıllık aile iaşesini temin edip bir köşeye koyan ve her şey yolunda gittiğinde bu paraya dokunulmadan, bu meblağa dokunulmadan kalıyorsa bunun da 30'da birini zekat vermek durumunda biiznillah.
Yani fitir sadakası da zaten sadaka, zekat bunlar mali yükümlülükleri olan ibadetlerdir. Zaten yoksul, ihtiyaç sahibi insanlar bunları veremez. Sadakaya işte tebessüm, güler yüz, baş okşamadan tutun çok şey girebiliyor. Sadaka sadece parayla olan bir şey de değildir yani. Bunu böyle bilelim. Ama maddi açıdan kurban ibadeti gibi yani bir Müslüman olmak gerekiyor. İki, buluğ çağına reşit olmak gerekiyor. Üç, imkanı olmak. Kurbanda da mesela her şeyin borcunu harcını ödüyorsun, elinde para kalmıyor ama birikimin bir kurban kesme miktarında elinde para varsa 1000 lira diyelim, 1500 lira varsa bu sana farzdır. Kurbanı kesebilirsiniz. Zekatta da yine dediğimiz gibi böyle. Ama sadaka daha farklı. Sadaka kazayı belayı def eder. Yani sadaka veren sıhhat bulur hadisi de vardır. Sadakada herkes yapabilir. Yani gariban insan dahil. Yani bir parası olmasa bile birine yardım etmesi, tebessüm etmesi vesaire, yoldan bir taş kaldırması, yolda geçen insanların yolunu kapatmaması bile, yol vermesi bile sadakadır biiznillah. Yani zekatı iyi anlamak lazım burada. Hani başkaları diyecek 40'ta 1 de sen niye 30'da 1 diyorsun? %2,5 gibi. Yani o zamanlar hayvanlar üzerinde bu kadar 30 koyunu olan, işte 5 devesi olan, 6 öküzü olan, işte gibi gibi böyle sayılar var. Ha, diyelim adam buzdolabı üretiyor. Nakit ödemeyebilir. Her diyelim bir yıllık ailesinin ihtiyacı olarak dediğimiz gibi onun aile ihtiyacı ne kadar, masrafı ne kadar? Onun bedelinde varsayalım 30 buzdolabı ya da işte 90 buzdolabı masrafı var. Bunun 30'da biri yani 3 tane buzdolabı zekat olarak verebilir. Malına göre, yani türüne göre. Yani tarladaki malının onda birini verecek. Zenginler altın stoklayan ya da işte elma stoklayanlar vergi dahil vermeyecek. Zekatın 40'ta birini verecek. Bu dinen caiz değil, doğru da değil. Bunu çıkaranlar, hani dediğimiz gibi dine şirk bidat uyduranlar buraya da el atmış. Bunu da bu şekilde kendi çıkar menfaatlerine göre törpülemişler. Böyle bir düzenek kurmuşlar. Yani bunu da böyle bilelim biiznillah. Yani burada kişilerin kendi İsrailoğullarının zaten hak dinden uzaklaşmalarının sebebi işte bu tarz şeyler. Faiz, kendi çıkar menfaatlerini, maddi şeyleri kendi çıkarlarına göre değiştirmeleridir. Keza yine böyle yani baktığımızda da insanlar dinde şirk bidatler içinde bir de zekatla ilgili konuları da Bu tarz kullanıyorlar. Bunlarla alakası yok. Yani tarlasını biçen için de bu 30'da 1'e denk gelir. Zengini için de 30'da 1'e denk gelir. Yani bu yine 30 gün, yani bir ay 30 gün çekiyor. Yani bu tarz yani bir de şöyle düşünün, 30 gün çalışıyorsunuz. Bir günlük yevmiyeniz sizin zekatınız oluyor. Var yani böyle. Bu tarz. Şimdi nelere zekat verir? Oturduğunuz ev, kiracılar için demiyorum bunu, ev sahibi için. Ev sahibi birden fazla evi varsa onlardan gelir gelsin gelmesin onun zekatını vermekle mükelleftir. Arabası olan mükelleftir. Ekstra bu telefonlar dahil. Her şey zekata girer arkadaşlar. Neden? Yani ihtiyaç nedir aslında burada? İnsanın günlük hayatını idame edebilmesi, giyim kuşamı ve sağlığıyla alakalıdır. Bunun haricindeki evin dahil zekatı verilebilir ama bunu özellikle hani verilmesini ben tavsiye ediyorum. Neden? Evin dahil, ki bir ev dahil olsa. Çünkü zekat malı korur ve arttırır. Eğer olası kazalardan, belalardan eviniz, arabanız, telefonunuz, örneğin üzerinizdeki elbise, ayakkabı, bir sürü olaylar zinciriyle bir zarar geliyorsa bilin ki bu Allah'ın ve yoksul insanların hakkı var o kazancınızın içinde. Onları ödemediğiniz için başınıza bunlar geliyor. Başımıza bunlar geliyor. Yani durup durduğu yerde telefonunuz düşüp parçalanıyorsa bunu zekatı vermemekle alakalı olarak, sadaka vermemekle alakalı olarak oradan kendinize pay çıkarabilirsiniz. Arabanız, devlete vergi veriyorsunuz, kasko yapıyorsunuz ama Allah'ın verdiği nimetlere şükretmiyorsunuz, zekatını vermiyorsunuz, yetimi, garibanı, yoksulu gözetmiyorsunuz. Vermediğiniz zaman kaza yaparsınız. O araba elinizden çıkar. Fabrikalar yanar, kül olur. Devletler yıkılır. Bütün sebebi işte burada o malın kazancın içinde Allah'ın ve yoksulların, ihtiyaç sahiplerinin, miskinlerin hakkı var. Hak verilmeyince birikir birikir toptan çıkar. Yani bu olaylara böyle bakın. Bu işin hikmeti nedir? Niye yangın çıkıyor, niye kaza oluyor, niye başımıza bu geliyor? İşte ben gözlük kullanıyorum öyle. Gözlüğüm düştü, niye kırıldı? İşte telefon aldım, nazara geldi. Evet, nazara gelir ama sadakasını verirseniz, yani zekat veremeyecek durumdaysanız sadakasını verirseniz Allah'ın izniyle siz hani manevi tedbiri alırsanız biiznillah o mal korunur ve artar. Yani artan mal özellikle bir de İnfak vardır. İnfak ediniz diye Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de ayetlerinde de bildiriyor. İnfak nedir? İhtiyaç fazlasından olanı infak ediniz. Dediğim gibi 4000 liralık bir ihtiyaç sizin hacetinizi gideriyor. Siz alıyorsunuz örneğin 4500 ya da 5000 lira. Bu 500 lira veya 1000 lira sizin ihtiyacınızın fazlası. Bunu ihtiyaç sahiplerine harcayınız. Zira ayette Allah-u Teala buyurur ki biz Allah rızası için harcananların yerini doldururuz. Yani yaptığınız hem bu dünyada yerine geliyor, yeri doluyor, hem de ahirette bunun karşılığı var. Hatta öyle ki sadaka mahşerde hesap sorulurken sadakanın gölgesinde, o zor günde sadaka insana gölgelik olur. Yani bunu da böyle bilelim biiznillah. Yani o nedenle bütün hepsini böyle baktığımızda kişi hayattayken sağlığına, şükrüne hamd edecek ve kendi hayrını kendi yapacak. Ölene yakın malını miras olarak bıraktığı zaman ona hayır gelmez. Kişi zaten öldüğü zaman bir, ailesi, iki, yakınları, üç, yaptıklarıyla birlikte kabre gider. Ailesi, yakınları geri döner, yaptıkları iyilik veya kötülükler kendiyle kalır. O nedenle ayetlerde bizimle Rabbimiz ne buyuruyor? Diyor ki siz önden gönderdiklerinizi de biz biliriz, göndermediklerinizi de. O nedenle can boğaza dayanmadan önden göndermemiz gerekir. Yani canımızı, malımızı Rabbimize ticaret yoluyla satıyoruz kaderimizi. Neden? Allah-u Teala bizim canımızı, malımızı satın alıyor. Bu dünyada, ahirette bize fazlasıyla karşılığını veriyor. Kurbanlarda da yine böyle yani. Yani yaptığımız ibadetler gerçekten bizim Rabbimizin, bizim ibadetlerimize ihtiyacı yok. Neden? Çünkü mahşerle cennet cehenneme girene kadar insanın dirilişiyle bu yaptığımız ibadetlerin her birinin karşılığını o aradaki safhada görüp yaşayacağız. Sırat köprüsünden işte geçerken Kur'an okumuşsanız Bakara suresi, Ali İmran önden yarışacaklar, size yoldaş olup korumalık yapacaklar. Örnek, abdest uzuvlarınız size o zifiri karanlıkta fener olup yolunuzu aydınlatacak. Kestiğiniz kurbanlar size binekler olacak. Yıl ömrünüz boyunca 20 tane kesmişseniz 20 tane hayvanı size verecekler. Allah-u Teala orada verecek. Siz bunları binek olarak kullanacaksınız. O yüzden hayvanlarınızı da keserken iri cüsseli, güçlü, kuvvetli hayvanlar kesin diye Resulullah Efendimiz bildiriyor. Yani infakta da dediğimiz gibi ihtiyacımızdan fazlasını biiznillah Allah rızası için, Allah rızası için ihtiyacı olanlara verdiğimiz zaman onun yeri dolar. Yeri dolsun diye vermeyeceğiz. Allah rızası için vereceğiz. Biiznillah böyle. Örneğin Müslüman kardeşiniz sıkıntıda, darda, borç içinde. Durumu iyi olanlar borç verebilir. Ama onu sıkıştırmasın. İkide bir paramı ver, paramı ver diye. Çünkü ayetle sabit bu. O eli bolluğa geçtiği zaman o ödesin. Hatta durumu iyi olan ona kendi tarafından hediye ederse bu Allah katında daha değerlidir. Sadakada da işte sağ elin verdiğini sol el bilmemeli. Sadaka verilen kişi incitilmemeli, gönlü hoş tutulmalı. Zira sadakayı alanın gönlü hoş olduğunda Allah'ın o kulundan razı olur. Hatta melekler zekatını vermeyen kişiye ve veren kişiye hayır dua ederler. Ya Rab sen bu kulunun günahlarını affet, rızkını genişlet. Vermeyenin de lanet okurlar melekler. Yani dinimiz öyle bir hassas ama mal stoklama, para stoklama, altın stoklama, karunlaşma, işte bu tarz şeyler İslam'da yok. Yapanlar da İslam'ın dışına çıkmışlardır. Kendi nefis ve heveslerine uğramışlardır. Yani genel itibariyle baktığımızda zekatın 40'ta 1 değil 30'da 1 olduğunu biiznillah, sadakanın da en az 12 ayda her ay bir sefer sadaka verilmesi maddi olarak ve kazançlarımızdan fazlasını da infak etmemiz hem bizim faydamıza hem toplumumuzun hem İslam'ın yeryüzüne yayılıp serpilmesine çok büyük vesileler olacağını bilmeliyiz arkadaşlar, kardeşlerim. Yani inşallah doğru düzgün anlatabilmişimdir. Yani kişi her şeyi para olarak da ödemeyebilir. Kazancı satıp aldığı ürün hasatla alakalı ödeme yapabilir. Yani adam arpa buğday alıyor ama parası yok. 30'da birini verebilir örneğin. 30 kiloda bir kilosunu verebilir gibi. Yani her şey biiznillah zekata girer dediğimiz gibi ama bir yıllık aile geçimini temini için olası durumlara karşı köşede bulunması için. Örneğin bir örnek vereyim. Osmanlı döneminde yapılan bu camiler, medreseler böyle yerlerde o caminin ileride başına ya da yapılan yapının başına ileride bir şey gelirse diye bir küp altını da gömerlerdi, duvarına koyarlardı. Niye? İleride buna bir zarar gelirse o altınlarla birlikte yapsınlar diye. Bak İslam işte böyle. İslam'ı yaşayanlar da anlayanlar bu şekilde anlıyor. Yani örneğin siz aile reissiniz, çok çocuğunuz var, durumunuz iyi. İşte o ailenin en azından bir yıllık bir ihtiyacını kendilerini toparlamaları için Allah onlara bir kapı açana kadar bir ihtiyacını bir yıllık bir yerde bulundurmanız gerekir.
Ve bir yıl sonunda bu olaylarda herhangi bir şey olmasa, her şey tıkırında giderse onun 30'da birini zekat olarak vermek durumundadır. Allah herkesin rızkını, ilmini, hayrını arttırsın inşallah. Bizi zekat verenlerden, sadaka verenlerden, sağ elin verip sol elin görmeyenlerden eylesin biiznillah. İnşallah dediğim gibi yani biz bunları kendi fikratlarımız olarak söylemiyoruz. Dediğimiz gibi ayet ve hadisler ışığında biiznillah tespitlerimiz böyledir. Çünkü yani baktığımızda neden 30'da bir diye zekat dediğimizde bir ay 30 gün çekiyor. Yani 30 günün bir gününü zekat olarak kazancınızdan, infak olarak, sadaka olarak verilebilir. Yani fazla verirseniz bu sizin ileriye ahirete gitmeden gönderdiğiniz kazancınızdır. Kurban da öyle. Resulullah Efendimiz kurbanını kesip dağıttığında eve geliyor, soruyor. Ya Ayşe diyor, evde bize kurban ne kaldı? Bir kol kaldı diyor. Diyor demek ki diğer kazancımız bu bizim zararımız. Niye? Biz bizden önce göndermemiz lazım. Hasatı ürünü Müslüman ahiret yoluna göçmeden önce hasatını yetiştirecek. Onu güzel bir hasat edip gönderecek. Sonra kendisi vefat edip gidecek. Gittiğinde de her şeyi hazır orada bulacak. Yani böyle bir yatırım Müslümanın görevi. Ama maalesef işte 100 yıllık asr döneminde hak hukuku tavsiye edenler hariç insanlar hüsranda. Dini konularda da yine öyleler. Biiznillah yeni bir döneme giriyoruz. Bu dönemde de inşallah bu tarz hakiki İslam'ı yaşayanlardan olmayı Rabbim bizlere nasip etsin. İnşallah hayırlara vesile olduğumu düşünüyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Rabbime emanet olunuz.